Olmaz.
Merhaba, ben Nilüfer. Bu da benim kardeşim Yasemin.
Ben de Yasemin.
Soyadımız da Uyar. Değil mi Yasemin?
Hayır, sonra da Elsa.
Yani Yasemin kendini Elsa diye tanıtıyor.
Elsa.
Elsa. Değil mi?
Elsa'sın. Si yapamıyorum. Si yapamıyorum ama yine de olsun.
E, tamam. Benim en sevdiğim renk beyaz. Senin?
Benim en sevdiğim renkte on beş olmuş. Ondan da yanlanıyor bir tane mavi.
<laughs> Mavi mi?
<laughs> Mavi.
O nasıl on beş on beş mavi? Neyse tamam.
<laughs> Yani seninle uyumlu.
Benim ne uyumlu. Benim en sevdiğim yemek hmm, galiba et. Ben eti çok seviyorum ya.
Benim en sevdiğim yemek de pasta.
Pasta. Aha, pastayı kim sevmez.
<laughs>
Şeye, hmm. <laughs> Benim
Ben en çok buzu seviyorum. Buz.
bu garip bir yemek tarzım var. Benim en çok sevdiğim e, sayı iki.
<laughs> Benim en çok sevdiğim sayı iki.
Sen de mi ikiyi çok seviyorsun?
Evet. Evet.
Ee, Yasemin, senin en çok hangi özelliğini seviyorum biliyor musun?
He. He.
Çok şakacısın. Yani çok komiksin. Komiksin. Beni çok güldürüyorsun.
<laughs>
Ama bazen beni çok kızdırıyorsun ha. Bunu ekliyorum.
Ne zaman?
Ne zaman? Aldığın zaman.
Ağladı. Ödev yapıyorduk o zaman kızıyordum.
Diyorum ki ona bak diyorum. iki diyorum. Şey bir diyorum. Baştan şey alttan başa yapıp baştan aşağı yapıp o hala alttan başa yapıyor.
<laughs> Ödevimi yaparken yapıyordum ama arkadaşlar ne olur ya.
Ne olur ya öyle ne olur ya olmuyor. Ödev yaparken olsun yapmasa da olmasın.
Ne olur ya, affedin beni.
Affedin beni.
Çekilmez de.
Ne?
<laughs>
Ne dediğini anlamadım ama. Gülüyorum yine de. Burada neredesiniz diye sorarsanız burası bizim yatağımız. Bakın şöyle süsler falan var.
Arkada, arkada çutal sözler var. Bir de şuraya bakın. Benim odam altta.
Senin odan değil. Yatağın altta ya senin.
<laughs> Unutmuşum.
Alt katta. Al,
Alt kata giderken bilmiyorsun ya.
Tamam o zaman hoşça kal diyelim mi onlara?
Hoşçakal, hoşçakal, hoşçakal.
Tamam Yasemin dur. Hadi hoşça kalın. Yasemin. Ablacığım.
Ben de hoşçakal diyeceğim. Heh. Ee.
Hop. Hadi hoşça kalın. Yasemin. Kamerayı kapatıp açıyor Yasemin. Hadi hoşça kalın.
Dur, dur.
Allah'ım.
<laughs>
Hadi hoşça